Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber block rain Telegram botuyla alakalı çok önemli bir inceleme yapıyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Bildiğiniz üzere bizim biz bunun ilk videosunu çektiğimizde bunun bir ileride borsa olacağını ve bu süreç içerisinde Telegram botu aracılığıyla borsanın kendi token'ından farmlayabileceğimizi söylemiştik ve şu anda e, garip ilerlemeler içerisinde diyebilirim. Dolayısıyla bu tarz bir video yapma ihtiyacı duydum. Bu video içerisinde size artık airdrop'tan ziyade e, projenin scam olup olmadığını nasıl anlayabileceğinizi birazcık anlatıyor olacağım ve kendi şüphelerimi de sizlere aktarıyor olacağım. Şimdi öncelikle Telegram botuna bakalım. Ondan sonrasında zaten kendi web sitesine ve duyurularını da inceliyor olacağız. Şimdi öncelikle Telegram botunda garip olan kısımlardan ilerlemek istiyorum. Birinci garip olan kısım herkesin referanslarının durduk yere siliniyor olması. Bunun sebebi olarak e, işte referansların bota girmemesi gibisinden bir şey söyledi bana e, admini ama dönüp baktığınızda bende bin iki bin tane referans vardı. E, dönüp baktığınızda bin iki bin kişinin de şu an e, arasından sadece otuz kişinin girdiğine inanın hiç inanmıyorum yani, saçmalıyorlar bence. E, ki dönüp baktığınızda buradan en riskli, benim en çok şüphelendiğim konulardan birisi, buraya bir tane shop butonu eklediler ve sizler bu shop butonuyla beraber buradan e, saatlik e, token kazanma hızınızı arttırabiliyormuşsunuz. Ve buradan işte mesela maksimum yüz dolar yatırmanızı istiyor ve yüz dolarlık yatırma yaptığınızda sizin şuradaki token kazanma hızınızı arttırıyor ve bu da size daha fazla token kazandırıyormuş. Buradan ondan sonrasında convert kısmına geldiğinizde de yüz bin tane token olduğunda çekebiliyorsunuz diyor. Ki birçok kişinin çektiğini, ekran görüntülü at, görüntüleri attığını vesaire de görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Fakat bu her Ponzi sistemde olabilecek bir şey. Yani o sistem en başta ödemelerini yapar, ondan sonrasında ödemelerini yapmayı bırakır ve herkese parasını alır kaçar. Böyle mantığı vardır Ponzi'lerin ve bunun da şu an bu tarz bir şey olmasından şüpheleniyorum ve bu olay, şu shop olayı ilk çıktığı günlerde Telegram duyuru kanalımızdan duyuru attım. Arkadaşlar bakın, bu riskli, alım yapmayın diye defalarca kez söyledim. Özellikle duyuru attıktan sonrasında sohbet kanalının içerisinde konuşurken de söyledik. Scam olabilir, bekleyin bekleyin diye. Buna rağmen gidip alanlar varmış. Artık onlara bir şey diyemiyorum. Onlar onların kendi tercihleri. Hani duyuru kanalında olmayıp da bunu görmediyseniz zaten buna maalesef benim yapabileceğim bir şey yok. Çünkü birçok arkadaşımız sohbet kanalında olup da duyuru kanalında olmamak gibi bir şey yapıyor ama sohbet kanalında duyuruları kaçırabilmeniz mümkün. Çünkü büyük ihtimalle bildirimleri herkes sessize alıyor ve dolayısıyla e, duyuruları da göremiyorsunuz. Siz girip kontrol etmedikçe e, bu tarz önemli haberleri kaçırabiliyorsunuz. Sırf bu yüzden aslında bu videoyu yaptım. Çünkü hala satın almaya kalkanlar var. Benim size tavsiyem almamanız. Bu süreç içerisinde adamlar hala borsaya çıkacaklarını, hala işte ödül dağıtacaklarını vesaire vaat ediyorlar. Benim de size e, şöyle bir tavsiyem var. Şu an borsaya çıkmalarının otuz beş günü var değil mi?
Gelin arada bir farmınızı yapın ama herhangi bir yatırım yapmayın. Sadece farmınızı yapın. Ondan sonrasında kenarda dursun. Borsaya çıkarlarsa zaten çekeriz, ödülümüzü alırız. Ama e, çıkmazlarsa veya ne bileyim e, ödül dağıtımı yapmazlarsa o zaman da en azından para yatırmamış ve paramızı kaybetmemiş oluruz. Ki E, bu konuyla alakalı kendilerinin duyurularına da baktığımızda zaten bu konuyu daha net anlarsınız diye düşünüyorum. Çünkü şurada gördüğünüz gibi kendi borsaları için e, pre-registration, yani erken kayıt döneminin başladığını söylüyor ve buradan erken kayıt linkine yönlendiriyor. Oraya giderek direkt olarak kayıt olabileceğinizden vesaire bahsediyor. Ondan sonrasında burada gördüğünüz gibi borsadan bazı e, şeyler, resimler paylaşmışlar sözde. Şimdi buraya girdiğinizde arkadaşlar, ben kriptoda yeni değilim. Yeni olanlar da e, bu kısmı belki çok anlamayacaktır ama kriptonun içerisinde bir süredir olan herkes bunu anlayacaktır ki şu an ekranda gördüğünüz ekran görüntüsü hiçbir halükarda bir borsaya ait olamaz. Yani bu her ne kadar yeni kurulan bir borsa da olsa bu tarz bir ekranla kullanıcılarına hizmet veremez. Bu hani ben bunu gördüm zaten dedim bu adamlar ne yapıyor yani biz dolandırıcıyız diye bağırıyorlar mı? En azından bunlar benim düşüncem bu arada. Videoda söylediğim her şey benim düşüncem. E, ilerisini bilemem. E, tabii ki yani geleceği görmek gibi bir şeyimiz yok ama yani bu bana hiç güven vermiyor. Böyle bir ekran, yani alım satım için bir yer koymuş. E, şurası büyük ihtimal e, çevirme gibi bir yer. Dashboard ana ekran gibi bir yer. Referans var, şey var falan filan. Yani böyle bir borsa olmaz. Girin hani şuradan şu an aklıma gelen bütün borsaları arka planda açsam ne tarz ekranlara sahip olabileceğini görürsünüz. Şimdi o borsaları bu videoda göstermek istemiyorum. Yani boş yere onları zan altında bırakmayalım ama gerçi bırakmayız da neyse. E, anlamışsınız demek istediğim. O borsaların hepsinin belli bir mantığı vardır. Belli bir e, şeması vardır ve bu şema üzerinden ilerler. Ve bu ekran görüntüleri hani yok yani bu bir borsa olmaz, olamaz. Hani şu ekranı gördüğümde benim aklıma ne geliyor biliyor musunuz? iki bin yirmi yılında e, bu kriptoda şeyler meşhurdu. İşte her saat girip de token alabildiğiniz, gerçi hala devam edenler var da. E, bu tarz e, o zamanlar daha meşhurdu. E, işte her saat giriyordunuz, bir miktar token alıyordunuz. İşte arada bir veriyordu, vermiyordu, bir şeyler yapıyordu ve o tarz ekranlara benziyor ve bu bana aynı şekilde hiç güven vermiyor. Bu da yatırım yapmamanız için bir diğer nedenlerden birisi. Hatta ben birebir de register ekranından register de olmayacağım. Çünkü şuradan register ekranına yönlendirsin bizi. E, kullanıcı adımızı istiyor, e-mailimizi istiyor, Telegram I D'mizi istiyor. Hadi bunlar neyse. Telefon numaramızı istiyor ve e, şeyimizi istiyor. Nedir ismi? Ülkemizi istiyor. Bunlar e, bir nevi bilgi toplama formu gibi duruyor benim anladığım kadarıyla. Çünkü dönüp baktığınızda hiç profesyonel durmuyor. Buralar, bu ekranlar hiç profesyonel durmuyor ve bu kadar profesyonel durmaması hiç normal değil. Hatta e, dönüp baktığınızda E, web sitesinin içerisinde misal e, partnerlerimiz diye bir şey belirtmiş. Solana, Ton, Binance, Ethereum falan filan diye. Ama Binance'in partnerliği, Ton'la partnerliği, Solana'yla partnerliği olduğuyla alakalı hiçbir yerde hiçbir duyuru yok. Keza aynı şekilde şu fotoğraf, e, dönüp baktığınızda bugün Canva'ya girip de alabileceğiniz e, bir şablon gibi duruyor. Hani bu da aynı şekilde güven vermiyor. E, dolayısıyla e, hani bu tarz e, şeylere dikkat etmeniz de fayda var diye düşünüyorum. Bu yüzden aslında bu videoyu hazırlıyorum. Maksadım, eğer hala buraya yatırım yapmadıysanız ve yatırım yapmayı düşünüyorsanız bu Telegram botuna yapmayın. Eğer yatırım yaptıysanız da artık bu sizin için bir tecrübe oldu. Benim e, bakış açımda yüzde yetmiş oranında bu proje patlayacak, scam çıkacak, yüzde otuz kazandıracak. Ama e, eğer o yüzde otuzluk ihtimal gerçekleşir ve kazandırırsa ne mutlu. Umarım böyle olur. Ama ben o yüzde yetmişlik ihtimalin de üzerinde durmak ve sizleri bilgilendirmek zorunda gibi hissediyorum kendime. Çünkü bu özellikle son bir aylık döneme girmişken büyük ihtimalle yatırımcı çekme, yani bu shop kısmından insanları yatırım yapmaya çok daha fazla yönlendirecektir. Bu yüzden dikkat etmenizde fayda var. En azından buraya yatırım yapmazsanız proje kazandırsa bile e, hani kazanmamış olursunuz. Elinizdeki kardan zarar etmiş olursunuz. Ama siz buraya yatırım yaparsanız ve o yüzde yetmişlik kısım gerçekleşirse, ki daha fazla aslında oran da neyse, e, kaybetmiş olursunuz. Hani dönüp baktığınızda dediğim gibi görünüş olarak hiçbir şekilde bir borsaya benzemiyor. Ben borsa olacağım da demiyor. Hani kendisi söylüyor ama görüntüsü <laughs> öyle değil yani, öyle söyleyeyim. Ki e, dönüp baktığınızda şu an az kullanıcısı e, olmaya devam ediyor. Keza aynı şekilde Telegram sohbet kanallarını e, geçtiğimiz haftalar itibariyle sohbete kapattılar. Kimse orada konuşamıyor, bir şey yapamıyor. E, öncesinde mesaj atanları engelliyorlardı vesaire vesaire. Dolayısıyla bunların hiçbirisi bana güven vermemeye başladı. Ki en başlarda borsanın, e, daha sonra borsa değil mi, proje diyeyim. Projenin adminiyle birebir de iletişim halindeydik. Yani bir soru sorduğunda adam saniyesinde neredeyse dönüş yapıyordu. Benim geçtiğimiz hafta sorduğum soruya hala dönüş yapmadı. Tek tikte duruyor. Yani bu da e, benim aynı şekilde güvenim kıran noktalardan birisi. Dolayısıyla bu videoyu da sizleri uyurma, uyarmak açısından e, çekmek istedim. Büyük ihtimalle uzun vade içerisinde e, scam çıkacak projelerden birisi gibi duruyor. Dolayısıyla amacım sizleri koruyabilmek. Sadece sizleri değil, aynı şekilde BlockRain'e yatırım yapmayı düşünen herkesi e, koruyabilmek diyebilirim. Umarım yatırım yapmadan öncesinde bu videoyu görenlerden olursunuz. Video birazcık uzun oldu. Aynı şeyleri tekrar ettim. Farkındayım ama e, tekrar tekrar söylemek zorunda gibi hissediyorum. Niye? Çünkü en başta bunun videosunu çektik, sizlere tanıttık. O zamanlar yatırım yoktu. Hatta o videoda belki söylemiş olabilirim. İleriye dönük olarak yatırım gelirse yapmayın demiş bile olabilirim. Tam e, net hatırlamıyorum, yalan söylemeyeyim ama E, yatırım yapmamanız gerektiği konusunda zaten Telegram sohbet kanalımızdan da duyuru kanalımızdan da vakitli bir şekilde, yani zamanında duyuruyu atmıştık bundan haftalar öncesinde. Umarım sizler o duyuruyu görüp yatırım yapmayanlardan olmuşsunuzdur. Hani duyuruyu gördüğünüz halde veyahut Scam olabileceğini bildiğiniz halde yatırım yaptıysanız zaten buna lafım yok. Siz kendi riskinizi almışsınızdır. Problem yok. Ama e, yine de genel mantığı bu şekilde. Ben yine de arada bir girip farm yapmaya devam edeceğim. Ee, hani farm yapmaya devam edeceğim dedim. Günde bir kere iki kere girerim, toplarım, çıkarım. Çok fazla uğraşmam. Şurada çark falan var. Arada bir bunu çevirir çıkarım. Ama e, dediğim gibi scam projeler listemize ekleyeceğiz gibi duruyor. Hatta şu andan itibaren Telegram kanalımızda scam projeler arasına eklendi. Ama e, ileriye dönük olarak kazandırırsa o listeden çıkarırız ama kazandırmayacak gibi duruyor maalesef. O zaman genel olarak block rain ile alakalı da söyleyebileceklerim bu şekilde. Eğer e, projenin admini bu videoyu görüp de bana dönüş yapmazsa zaten emin olun kesin olarak scam'dir. Çünkü videonun başlığını büyük ihtimalle blockchain'e para yatırmalı mıyız, block rain scam mi gibisinden bir şey koyarım diye düşünüyorum. Ve bu şekilde bir başlık, kendi borsası hakkında bu tarz bir boş e, başlık gören bir admin dönüş yapmıyorsa demek ki scam'dir. Olabildiğince para toplayıp kaçmaya çalışıyordur. Bu konuda da umarım dikkatli olan kişilerden olursunuz. Bu sadece block rain için çekilmiş bir video değil. İleriye dönük olarak bütün projeler için çekilmiş bir video gibi düşünebilirsiniz. Çünkü aynı mantıklar diğer projelerde de olabilir ve bunlar gerçekleştiği zaman o projelerden uzak durmanız gerektiğinizi de bilmeniz gerekiyor. Video içerisinde söylediğim hiçbir şey tabii ki de kesin bir e, ibare belirtmemekle beraber yatırım tavsiyesi de değildir. Amacım sizleri kendi fikirlerim doğrultusunda bilgilendirmekti. Umarım faydalı olabilmişimdir. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.